Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft yapı yarışması oynuyoruz. Tek başımayım. Hemencik. Şöyle. Bir tane falan yapacağım herhalde. Zaten yok ya, birkaç tane yaparım. Şimdi bekleyin. Açılınca ben size haber veririm. Tamam, açıldı. Şimdi ne yapalım? Kamyon, hot cocoa, tren, pasta, zencefil kurabiye, ev. Bence pasta. En kolay gibi. Ne yapıyoruz? Pasta, tamam. Eşyalarımız var. Eşya. Tamam şimdilik. Pastada nasıl olur? Pasta şu renk olur. Ya da şu renk. Şu renk olsun. Şu üstte olsun. Minecraft pastası yapacağım. Biliyorsunuzdur. Küçük yapacağım. Çok da zamanım yok. bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on. Tamam. Tamam, bu kadar büyük. İçini ben doldurayım. Şöyle. Aslında bunu kırmayacağım. Yapması zor gibi ya. Yani beş dakikaya yapamam ki. Deneyeceğim ama. Denemeden bilemezsin. Aslında hızlı yapıyorum. Bence olur ya. Ben niye için yapıyorum ya? Yapıyorum ki ben aptalım. <laughs> İçi gerekmiyor da boşver. Yine de yapalım. Şimdi başladı, yarıda bırakmıyorum. Çok gıcık. Tamam ya, bitiririm. Biter ki. Yani baksana. üçe kadar yapacaktım zaten. Arkadaşlar, böyle videolar için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Devamını gelmesini istiyorsanız, istemiyorsanız like atmayın. <laughs> Abone de olmayın. Uzaktan bloğu koyamıyorsun ya. Çok gıcık.
Şimdi beyaz. Hmm. Şöyle. Long the angels. Şöyle. Olmuyor. Şuraya yapalım. Şöyle yaparım. Tamamdır. Tamam, güzelce ne yaptık. Bence güzel yani. Siz kaç veriyorsunuz? Pastaya benzetti. Şimdi klasik şeyleri yapmalıyım. Şöyle. Çok kolay ya. Tek başıma yapmak çok kolaymış. Bence benzedi. Bence normalde benzedi. Ama yüzde yüz oldu diyemem. Tamam, çok güzel. Bence çok güzel. Yani şuraya yapmak isterim de yeterince yerim yok. Aa, bunu şuraya koyacaktım. Bekle. Yaptım. Güzel. Mükemmel. Bence bu bir ya. Bir şey denemiş de yapamamış. Bence benimki ilk üçe girer. Buna göre.
Yani. Bu bence bir ya. Kötü vermek istemiyorum da. Bu ne arkadaşlar yani? Bu ne yani? Bu birazcık benzemiş. İkiye. İçi de mi var? İçi boş. Ev yapmış ama iki. İçine doldurmamış ev. Lan. <laughs> Sizce yani baksana. Tamam hadi iki olsun ya. Üç olmasın. Yani bir olmasın. Among Us. <laughs> Among Us'a benzemiş. Tamam bence iki bu ya. Ya da üç. Eşyalar da yapmış. Yok ya iki iki. Tamam iki. Ya baksana. Buraya nasıl çıktı bu çocuk? Aa, benimki geldi. Bence benimki kazanır yani. Birinci olur demem de. Güzel yani. Abi ikinciyim. Tamam birinciyim aslında. Aynı puanları almışız. Bak bu nasıl birinci anlamadım. Bak oğlum bu ne? Bu nasıl birinci olabiliyor anlayamadım. Aslında ben de birinciyim. İkinciyi yapıp da bırakacağım. Şöyle bir saniyede başlayacak zaten. Ne yapabilirim? Domuz, lobster, meme, zencefil kurabiye, bacak, baca, meme yapalım. Meme. Meme, hangi meme yapayım? Among Us. Among Us yapacağım. Kolay bir de yapılır. Ya da troll face. Yapması zor ya. Hatırladığım kadarıyla yapacağım. Ekrana koyarım ama ben şu anda hiçbir şeyle bakamıyorum. Şöyle. Hmm.
Şöyle. Troll face yapmak aslında kolay gibi. <laughs> Tam böyle değil. Hiç benzemiyor. Anlayacaklar mı acaba? Böyle deyince. Hiç güzel olmadı ya. Bence çok kötü oldu. üç dakikam kalmış. Şöyle. Çok kötü. Birinciye bile giremem. Troll face çok zor ya. Her detayını yapmam lazım. Birinci falan olmak istiyorum. Aklıma bir şey geldi de. Zamanım var. Ama bulmam lazım. Ben kod kullanamıyorum yani. Kullanabilseydim. İki dakikam kalmış. Bence güzel. Yani. Şey yazacağım tabelaya. Levha. He oğlum gıcıklık yapıyor bu oyun. Tabela yok mu? Hmm, demek onun içinmiş. Hı. Çok fazla çiçek var ama. Ne yapalım ki? Ne yapabilirim? Tamam, aklıma bir şey geldi. Ne geldiğini unuttuk.
Ya yapamayacağım. Çok zor. Hmm. Yok ya. Bir dakikam kaldı. T R O L L Troll. <laughs> Troll. Sans'a da benziyor. Düğme var mı? Düğme var. Siyah. Bence birinci bile olamam. <laughs> Tamam, bu sonuncuydu. Bundan sonra belki başka da başka bir videoda yaparım. Hangi meme yapmış? Bu ne? Bir. En azından bir şey yapmış. Böyle böyle düşen ekmek mimi yani. Bilmiyorum ki. Hangi meme olduğunu anlamadım. Biliyorsanız yorumlara yazın. Tuvalet. Bir de bunu yapmış. İki. <laughs> Bunu demek istemiyorum. Six seven. Yes, six seven. Bakalım. Aa ben. <laughs> Aa ben. Ne yapıyor lan bu? Bakıyorlar. Bu ne bu ne? Bu ne abi? Bunu da bilmiyorum. Oğlum bu ne? Bunu yanlışlıkla kırdı herhalde. Evet. Ama bak ben bunu anlamadım, onun için bir. Bir şey yapmış en azından yani. Kötü, kötü de demek istemiyorum, anlamadım. Bu ne? Water Watermelon. Watermelon kar sıfır verecektim de bir verdim. Karpuz mu? Hangi meme bu? Tamam bak. Bunu anladık. Bu hangi meme? Tamam hadi iki. Hadi beş. <laughs> Six seven. Aa, gına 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 işte o tavuk şeyi. Dört. Güzel yapmış. Dört. Bu en iyisi bence. Bence bu kazanır oğlum. Bak bu kazanmazsa terk ederim. Bu kazanmazsa YouTube'u bırakırım. Üç, ilk üçte her türlü olur oğlum bu. Bunu düşün. Bu ne? Wişi. Wişi. Hmm. İki. Ne olduğunu bilmiyorum. Onu okuyamıyorum ki. Kn. E, wişi knev. Bu hangi miyim kanka? Bu ev direkt. Ağaç mıyım? Tamamlayamamış. İki. İki. Yok bir. Hiçbir şey değil. Pac-Man. Oo, meme mi? Tamam bak. Bence güzel yapmış. Üç. Şöyle bakalım. Beni yeme, tamam mı? Evet. yirmi iki almış. Oha ama. Ama ama beşinci bile olmamışım. Kim kazandı? Biliyordum bak. Bir tane daha maç yapak mı? Boş ver. Bir tane daha yap. Ben sizi bekletmeyeceğim. Ve yeni oyuna başladık. Bakalım ne var. Zürafa, çikolata, kamp ateşi, pasta. Bence çikolata. <laughs> Bu sonuncu, tamam mı? yirmi dakika plus oldu. Kamp ateşi tamam. Şey, ninety-nine Nights in the Forest Days. <laughs> Kamp ateşi için odun lazım. Yani normal. Ateş de lazım. <laughs> Odun renkleri. Odunun renkleri. Şöyle bir şey herhalde. Bu aynısı mı değil? Tamam. ninety-nine ninety-nine Nights in the Forest boşuna oynamadık ha. İçini böyle yapacağım.
Kanka bir tanesi bu kadar büyük. Bu çok büyük oğlum. Boşver, iki tane yapalım. İkinciyi ben yapacağım. Yapamadım. Olmuyor ki. Tamam boşver yap. Yapmam gerek. İstesem de istemesem de. Bile bile birleştiririm bu arada. Üç dakikam kalmış. Nasıl olur? Üç dakika yaparım ki. Üç dakika yapmak kolay oğlum. Kanka tamam. Ateş yapmadık. Her şeyi yaptım, ateş yapmadım. Tamam. İlk önce sarı. Sanırım. Etrafına taş da koyabiliriz. Mantıklı bence. Ama ilk önce ateş yapak. İki dakikaya yaparım ya ateş. Altın ateş. Güzel bence. Şimdi gri lazım. Gerçekten gri. Mesela bu gri.
Güzel yerine koyduk. Oturmak için bir yer mi yapsak? Hmm. Zamanım yok ki. Bence ateşi daha da gerçekçi yapın. Mesela şöyle. Çünkü tek ateşti yani kamp ateşi dedi tek. Yanına oturacak kamp demedi mesela. Anladın mı? Şöyle. Hı. Şöyle yapalım. Tamam bak bence çok güzel duruyor. Ateş odunla. Tamam bak bence güzel. Bu sonuncu tamam mı? Gerçekten bu sonuncu. Devamını yapalım. Tamamdır. Oyu verdikten sonra bakacağız kim kazanıyor. Sonrasında ben şimdi kötü diyemem ki. üç ya üç. iki mi üç mü? iki mi üç mü? Bence iki. Yani üç. Çünkü bak. Artı bir puan. Artı bir puan bir de artı bir puan. Marshmallow ve ateş falan. Bu direkt kamp yapmış. Ama bizim ateş amacımız. Onun için ben bir. Bizim amacımız ateşti. Kamp ateşi. Kamp değil. Ben uyuyayım. Ölebiliyor mu? Tamam. Bence bu iki ya da üç. iki. Hmm. Taşları çok şey yapmamış. Bir de çok rastgele koymuş. Aslında gerçek kamp ateşi işte. Bu benimki. Bence üç. Bence güzel ama. Siz kaç veriyorsunuz bütün hepsine benim yaptıklarımı? Söyle, yorumlara yazabilirsiniz. Kanka ya bak bunu kendin yapmamışsın ki. Ben bunu iki veriyorum yani. Ağaçlar en azından yapmış. Kamp ateşini kendin yapman lazım. Ben bundan ne anladım? Ben de koyayım.
Abi bu ne? Bu direkt bütün dünyayı yakmış. Ama ben bir arayacağım. <laughs> Yani. Ölüyorum. Gizli sığınak var mı lan burada? Ne? Yarıda kalmış. Aga be. Bence ben bunu ikiye. Yarıda kalmış. Yoksa güzel yapıyor kek. Yani bak. Bakın işte. Filamanca. Yok. İki. Biter mi artık lütfen? Yani. Bitti mi? Sizce yani kardeşim baksana bir, bir yıldız. İçine şey koymuş sanki görünüyor. Çıkacağım. Eh yani. Bence bu iki ya. Biraz yok ya bir. Temaya uy biraz büyüyor yani. Temaya tek uyan şey bu. on beş mi? Kanka. Birincisi nasıl oldu? Bak. Ha tamam bu. Tamam arkadaşlar, benden bu kadar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Böyle daha çok videolar istiyorsanız tabii. Kendinize çok iyi, çok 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 iyi bakın ve bye bye.